Olamaz. Evimize kurt girmiş. Anne koş.
Elis, ne oldu anneciğim?
Evimize kurt gelmiş.
Bu korkunç kurt da nereden gelmiş kocaman?
Kurtun balkondan gelmiş.
İnanmıyorum. Gözleri kırmızı kırmızı Elis, bu kurdun ne yapmamız lazım?
Hep kapıyı açıyoruz. Sonra geliyor kurtlar.
Evet. Evet anneciğim. Peki bu kurdu evimizden nasıl göndereceğiz?
Aklıma fikir geldi.
Hadi o zaman Elis, fikri gerçekleştirelim, çabuk ol.
Hiç korkma kurttan.
Tamam anneciğim, hadi.
Hiya! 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 Hiya!
Evet Elis, kurt korkmaya başladı, gidiyor.
Evet.
Kapıdan dışarı çıkıyor Elis.
Kurtu kovalarken çok yoruldum.
Evet Elis, sen birazcık dinlen. Çok yoruldun gerçekten. Çünkü çok büyük bir kurttu, onu kovalamak çok yorucu olsa gerek.
Gözleri duman gibi görünüyor.
Evet evet, kıpkırmızı gözleri vardı, ışıklar çıkıyordu.
Dumanda geldi bizim evimize kız sinirli, sonra büyüdü.